Evet arkadaşlar, dün akşam 2015 model Touch paket aracımıza orijinal direksiyonumuzla cruise kontrol sistemimizi yaptık gördüğünüz gibi. Bu akşam da yine Touch paket manuel aracımıza yokuş kalkış sistemi yaptık. Şu an bir yokuştayız. Sistemi test ediyoruz. Şu an aracın burnu aşağı doğru arkadaşlar. Geri vitese takıyoruz. Şuradan pedalları çekeyim. Gördüğünüz gibi ayağımı frenden çekiyorum. Kaçma yok. 1.8 saniye sonra yavaş yavaş bırakır. Bu şekilde arkadaşlar. Sistem aynı şekilde yukarı doğru da çalışıyor. Cem kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, aracımız şu an rampada. Gördüğünüz gibi şu an sistemi deniyoruz. Deneyelim Cem hocam. Şimdi bir deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 1 milimetre bile geri kaçırmadan aracımız çok dik bir rampada bile gayet güvenli bir şekilde çalışıyor.